Merhaba arkadaşlar, bugün yeni serimiz Minecraft'ı çekeceğiz. Ne oldu? Evimi kaybettim arkadaşlar. Çok büyük bir acı. Aa, orada. Şurada gördüğünüz gibi kare evi var. Orada arkadaşlar benim evim. Benim evim orada arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şimdi tabletten çekiyoruz Minecraft'ı. Hunger Games çekeceğiz. Sonra bilgisayarı çekip Hunger Games çekeceğiz. Yani anlayacağım biz her şeyi yapacağız tabletten. Stick yapalım azıcık. Ondan sonra şimdi kapı yapalım. Evimizin kapısı. Hadi bakalım. İnşallah kapı olur arkadaşlar. Çok fazla oluyor arkadaşlar. Kapat şunu. Alsay. Of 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 of. Bir tane kapı yapalım. Kılıç yapalım. Şundan yapalım. 4 tane merdiven yapalım. Bu kadar. Kapıyı alalım. Koyalım. İhtiyacımız olanlarımızı alalım. Haydi bize eyvallah diyelim. Koy şunu, koy, koy. Tamamdır. Kılıcımızı elimize alalım. Arkadaşlar. Kapatalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Minecraft evim böyle. Üzgünüm, ben iki de yapmak zorundayım. Bakalım bakalım, ağaç keseceğiz. Çok bol bol ağaç kesmemiz lazım. Şuradan. Tahtayı Şimdi çok çok tam sessiz arkadaşlar, çok mutluyum. Crafting table koyduk oraya. Cehenneme ekmeği denedim arkadaşlar. Olmadı. Çok zor. Arkadaşlar. Çakmak alıyorsun, obsidyen alıyorsun, içine yakıyorsun, olmuyor. Deniyorsun, deniyorsun, olmuyor. Ne yapacaksın bilmiyorum. Yani işte evimizin hemen yanında, arkasında, önünde devam. Neden bu zamana kadar video çekmediğimi söyleyeyim arkadaşlar. Nedeni çünkü ben çok hastaydım. Şu an bile çok zor konuşuyorum. Şimdi Burak Oyunda kanalımızın, kardeş kanalımızın ne kadar tatlı diyordu ya. Şimdi onu demeye çalışacağım. Ne kadar tatlı diyordu ya. Onu ben demiştim ona. Ne kadar tatlı diyemiyorum arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Sesim o kadar gitti yani. Sesim o kadar gitti ki dünya oraya gitti. Ancak ben like oldum arkadaşlar. İşte bu zamana kadar da bir şey çekemedim. Sesim çünkü çekseydim sesim gelmeyecekti. Ben de size sesim gelsin diye şimdi sesim olmazsa ben var ya arkadaşlar, bu videonun başlığını buldum. Hatta hemen ben var ya o creator neydir artık? Bunun var ya sülalesini ağlatırım. Nerede lan o? Neredesin oğlum? Uyarrak. Neyse, küfür etmeyi istemiyorum. Küfür etmek asla istemiyorum ben. Allah'tan evimin ta gitmiş toçları yıkmış hoca ya. Hoca baksın ta gitmiş toçları yıkıyormuş. Böyle bir yetkisi varmış. Benim evime gelen tocumu yıkamaz. Evimi bok edemez. Ben var ya şimdi senin ha. Düzelteyim arkadaşlar ben. Şurayı hemen hızlıca düzeltmem lazım. Şu toçlarımı yıkmış ya. Gelin lan. Sülalenize kadar yolunuz var lan. Kok gelin lan. Ha, habanız kim oğlum?
Ben sizin sülalenize koymaz mıyım lan? Ha? Uçlar. Yiyeceksiniz kim oğlum sizin? Olsun akşam olsun. Görüşeceğiz biz onlarla. Benim piçleri kurtaracağım. Sülaleni dağıt ederim lan ben senin. Hangi niyetle evimin önünde bir şey patlatıyorsun lan sen? Gelin lan, gelin lan. Sülalenizi dağıt ederim oğlum ben size. Sapığım oğlum ben, sapık. Yalan arkadaşlar. Psikopatım oğlum ben, psikopat. Aa, benim adım ezanla başlamış, Sela ile biter. Benim adım Eren. Alayınıza gider. Gelin lan. Arkadaşlar anlaşılmış olabilir. Hemen şu evin içine gidip rahatça söyleyeyim. Bağırarak söyleyeyim. Benim adım ezanla başlamış, Sela ile biter. Benim adım Eren. Alayınıza gider. Eren yerini değiştirebilirsiniz. Yani bayağı bir laf sokabilirsiniz orada. Tekrar söyleyeyim. Bu laf benim hoşuma gitti. Durdum mu? Durdurmadım. Görüşürüz.